Başbakan seyahate çıkarken yaptığı bir açıklama. Fas Kralı altıncı Muhammed ve Başbakan Abdülillah Benkirane de temaslarda bulunacağını hatırlatan Erdoğan, temaslarında ikili ilişkileri, bölgesel sorunları görüşeceğini söyledi. Şimdi Fas Haber Ajansı ve uluslararası ajansların düştüğü habere göre Fas Kralı altıncı Muhammed Başbakanı kabul etmemiş gözüküyor. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı'nın maruz bırakıldığı bu diplomatik reddediliş kabul edilmesi zor bir manzaradır değerli arkadaşlar. Aynı şekilde bugün geçtiği Tunus'ta Tunus muhalefet cephesi, ki en, en geniş cephe, Başkanı Hamami Başbakan'a verilen yemeğe katılmayacağını ifade ediyor ve şu açıklamayı yapabiliyor. Biz despotlarla beraber onların verdiği yemeğe katılmıyoruz. Değerli arkadaşlarım, zor günlerden geçiyoruz. Tepkilerini yıllardır biriktiren toplum küçük bir kıvılcımla ayağa kalkabildi. Bunun örneğini gördük, görmeye de devam ediyoruz. Değerli arkadaşlarım, baskı, dayatma, haksızlık, hukuksuzluk ve sömürünün her türlüsüyle insanlar bir yere kadar sindirilebiliyorlar. Değerli arkadaşlarım, kimdir bu insanlar? Bunlar gerçekten başbakanın nitelemesiyle çapulcu mu? Yoksa bir şeyler anlatmaya çalışan, demin tarif ettiğim gibi bir şeyleri haykırmaya çalışan insanlar mı? Dikkat ederseniz on beş kırk yaşları arasında gençlerin çoğunlukta olduğu bir kitle var karşımızda. Her görüşten, her sosyal kesimden yurttaşın ağır ve kabul edilemez polis baskısına ve müdahalesine karşın yükselttikleri talepleri hala okuyamayan iktidarın bundan sonra atacağı adımların da önemini müsaade ederseniz belirtmek istiyorum. Önerilerimiz açık ve net. Yangının üzerine ateşle gitmeyin. Toplumu, milleti ayrıştırmayın. Bu toplumun, bu milletin yüzde yüzü hepimiz. Demokrasi, hukuk devleti, temel hak ve özgürlükler tek kişinin beklentilerine, siyasi hesaplarına ve kaprislerine emanet edilemez. Bunlar önemli kavramlardır. Yaşadığımız olaylarla ilişkili olarak iktidar çevrelerinin Cumhuriyet Halk Partisi'ni organizasyonla ilişkili kılma gayretleri bir siyasi bunamanın son halkasıdır. Özür önemli erdemlerdir. Sayın Cumhurbaşkanı'nın sağduyu sesini ve mesajını Başbakanın sindirmesi gerekir, hazmetmesi gerekir. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz üzerimize düşen görevi yapıyoruz. Sağduyu çağrısını tekrarlıyoruz. Halkımızın demokratik hakkının kullanılması karşısında devlet terörü yaratılmasının önüne geçilmesini söylüyoruz. Kışkırtmalara karşı, provokasyonlara karşı uyanık olunmasını söylüyoruz. Ve siyasi iktidara da, siyasi iktidarın başbakanın altındaki kademelerine de başbakana dönük taleplerin onlar tarafından da bu süreçte yerine getirilmesinin önemini bir kere daha ifade ediyorum.